G M T Modbus haberleşme ile çoklu sürücü kontrol uygulaması yapmaktayım şu anda. Şu G M T marka iki yüz doksan altı T C P U COM iki portuna slave cihazlar paralel olarak bağlandı. Ee, slave cihazlara adres verdik ardışıl olarak. Ee, haberleşme L E D'i, COM iki L E D'i görüldüğü gibi yanıp sönüyor haberleşme olduğuna dair. Şimdi editöre geçelim. Editörden şöyle yakınlık yapayım. Şu benim bir nolu sürücüye ben şimdi frekans otuz iki idi burada. kırk yazıyorum. kırk hertz. Biraz daha yakınlaşayım da daha rahat görülmesi için. Şimdi ee, elli yazıyorum. Bir nolu cihaza. elli hertz. Şimdi dönüş yönünü değiştirelim. Reverse, yani geri yön dönsün. İki nolu sürücü dikkat. Evet. Şimdi ee, bir nolu cihaza kırk hertz yazıyorum. yirmi beş hertz'di. kırk hertz yazdım. Şimdi buradan editörden şunlar bizim sürücü çıkış frekansımız kırk hertz. Çıkış akımımız sıfır. Yük bağlı olmadığı için. Şu bizim D C bar gerilimimiz üç yüz on üç volt. Şu bizim çıkış gerilimimiz yüz doksan, yüz seksen, yüz seksen dört volt. iki nolu slave cihaz. Şimdi bir nolu slave cihaz çıkış frekansı elli hertz, çıkış akımı sıfır. Çıkış D C bir bar gerilimi üç yüz on yedi volt. Çıkış gerilimi iki yüz yirmi dört volt. Böyle bir küçük bir uygulama yaptık. Konfigürasyon bölümünden COM iki R S dört yüz seksen beş bağlantısı açtığım zaman buradan ilgili istasyon adreslerini vermişim ben.
Şuradan istasyon adreslerim bunlar. Ee, slave cihazlarımın. İki tane slave cihazım var burada. Burada baud rate hızını otuz sekiz bin dört yüz yaptım. Default'ta dokuz bin altı yüzdür normalde. Haberleşmenin daha sağlıklı, daha hızlı çalışabilmesi için. Burada en önemli olan kısım timeout. E, Modbus haberleşmede tepki verme süresi var. yüz milisaniye gibi kısa bir süre tuttum burada. Haberleşmenin daha etkin, daha hızlı olabilmesi için. Bizim burada e, dikkat edeceğimiz ayarlar bağlantılardan COM iki haberleşmesinde e, baud rate otuz sekiz bin dört yüz, e, data bit sekiz, parity none, stop bit bir, tamam mı? Şu da yüz milisaniye. Siz buraya beş yüz milisaniye yazabilirsiniz. bin milisaniye yazabilirsiniz, tamam mı? Ama şu bir, şöyle bir şey var. Siz burada timeout e, zaman aşım süresini daha kısa tutarsanız haberleşme daha hızlı cevap verecektir. Ben burada iki tane e, cihaz e, Modbus adreslerini yazdım. Şu, okudum yazdım burada görüldüğü gibi register'lara. Bu bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.